Tavşanlı ilçesinde iki aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında üç kişi yaralandı. Kaza Tavşanlı Kütahya Karayolu Kayıköy Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Kütahya'dan Tavşanlı istikametine gitmekte olan İbrahim İ idaresindeki otomobil ile Mehmet Ö idaresindeki patates yüklü pikap çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü İbrahim İ, aynı araçta bulunan Fatma İ ve Eşe İ yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil servisi ekipleri tarafından Tavşanlı Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanesi'ne götürüldü.
Eyvah. Burada şey var. Kızlar filan yok.